Demokrasilerde 5. güç dediğimiz basındır. Basın bizlerin vatandaşa ulaşmasında en önemli etken. Zaten çoğu geçmişten bir arkadaşımız. Benim bir özelliğim de ben daha önce de basında görev yaptım. Hürses Gazetesi Yazı İşleri Müdürlüğü yapmıştık. Burada gördüğüm arkadaşlarımızla tamamıyla hemen hemen birlikte çalışmalarımız oldu. Bir amaç yok. Aslında birlikte olalım istedik. Bu birliktelikle de bizleri de daha iyi vatandaşa ulaştırma noktasında sizlerle beraber olmak istedik. Sohbet ortamında birlikte bir güzel bir kahvaltı yapalım istedik. Şimdi seçim çalışmalarının ilk ayağı geçen hafta temayül yoklamasıyla bitti. Evet. Burada bildiğiniz gibi partinin delegasyonu, gençlik kolları, ilçe yönetimleri, köy delegeleri takriben 860'a yakın delegeye oy kullandı. Bu AK Parti'nin aday belirleme kriterlerinin birincisi. Yani burada adayların teşkilatla olan performansı ölçülüyor. Bunun aday belirlemede belli bir oranı var. Bundan sonraki ikinci durumda kamuoyu yoklamaları ve sivil toplum kuruluşlarının görüşleri de alınacak. Bu noktada kamuoyuna yönelik çalışmalarımız ve sivil toplum kuruluşlarına ziyaretlerimiz devam ediyor. Bir diğer konu da önümüzdeki hafta genel merkezde AK Parti'den aday olan arkadaşlarımızın mülakatı olacak. Şu anda ona yönelik de muhtemelen salı günü diye bekliyoruz. Daha henüz bilgi gelmedi. Diğer illerin mülakatları bugün itibariyle başladı. Mülakata hazırlanıyoruz desek yeridir. Biliyorsunuz 2014 Karabük Belediye Başkanı aday adaylığım var. Bunun ben artı olarak yansıdığını düşünüyorum. Çünkü biz bu çalışmayı geçenlerde de yapmıştık. Vatandaşların ilgisi konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Gayet samimi davranıyorlar. Kendilerinden görüyorlar, onu söyleyeyim. Çünkü ben bu memlekette doğdum. Bu memleketin değerleriyle yetiştim. Bu memleketin değerleri için mücadele ettik. Ve inşallah ben buradaki insanların duasına ve güvenine talibim. Bu noktada da bir sıkıntı yaşamıyorum. İnsanlar bizim ailemizin de kökeninde bir siyaset yapmış bir babam var. Belli bir kuşak bizim Hasan Bey'in oğlu diyor. Belli bir kuşak arkadaşımız diyor. Ve bildiğiniz gibi köy hizmetlerinde yaptığım yaklaşık burada bir 7 yıllık görev var. Bu nedenle kırsalda ciddi anlamda dostluklarımız var. Her köyde Mehmet amca nasıl diyebileceğiniz, kapısını çalabileceğim insanlar ve dostluklarımız oldu. Belediyeden gelen bir birikimimiz var. Bunlar hepsi bana artı olarak yansıyor ve ben rahatım bu konuda. Şimdi aday olarak seçildikten sonra ilk hedefimiz, ben her şeyden önce şunu söyleyeyim. Ben gerçekten geçmişte seçilen vekillerimizle dostluklarımız var. Şu anda vekil olmayan arkadaşlarımız veya belediye seçimine girmiş arkadaşlarımızı hangi noktada olmuşlar, daha sonra seçilememesinde ne tür eksiklikler olmuş, bunları çok iyi tahlil ettiğimi düşünüyorum. Birincisi, vekil öncelikle halka yakın olmalı. Ben değişik görüşmelerimde de bunu söyledim. Etrafımda vatandaşla uzaklaştırılacak topluluklardan kurtulmayı düşünüyorum. Yani gerçekten ben şu anki vekiller için değil, bu geçmişten beri yaklaşık yaşımız 48, 35 yıldır falan siyasete aktif olarak ailemden, kendimden ve etrafımdan da biliyorum. En büyük sıkıntı halk kendine yakın insan istiyor. Benim ilk amacım halka yakın olabilmek. Bu anlamda da bir söz verdim. Birinci yapacağım çalışma Karabük'e bir büro düşünüyorum. Bunu ben teşkilatlarla yaptığım çalışmalarda da anlattım. Bu vatandaşın bana 7 gün 24 saat ulaşmasını sağlayacak. Buradaki büroda çalışanlar da biz tabii büro olurken bir taraftan da teşkilatımızla birlikte hareket etmek zorundayız. Buradaki görevliler bizim teşkilatımızın belirleyeceği gençlik kollarından ve kadın kollarından birer temsilci olacak ve ben bunların maaşını kendim karşılayacağım. Bunun haricindeki diğer 3 tane kadromuz da kesinlikle ve kesinlikle Karabük'ün çocuğu olacak. Ben bu konuda söz veriyorum. Ben devlet yatırımları noktasında Ankara bürokrasisindeki tecrübelerimi de, yani vekil olduktan sonra bu iş nerede yapılıyor, nasıl oluyor diyebilecek bir insan değilim. Devleti tanıyorum, devletin içinden geliyorum. İnşallah Karabük'e gelecek yatırımlarda sonuna kadar mücadele ederim ve benim için saat mevhumu yok. Koşarım. Kendime de güveniyorum. Vallahi daha önce ben bunu ispat ettim. Ben 2014 seçimlerinde söz verdim. Dedim ki aday olsam da olmasam da bu partinin peşindeyim, neferiyim dedim. Ben Tayyip Erdoğan'a inanıyorum. Tayyip Erdoğan'ın olduğu her yerde varım. Sonuna kadar da mücadele edeceğim. Adaylık önemli değil. Bu bir mücadeledir. Ben Karabük'te AK Parti'nin 2-0'ı alması konusunda elimden geleni yapacağım. Hatta şunu da söyleyeyim. Şu anda Ankara'da da aday arkadaşlarımız var. Ankara kırsalında da ciddi bir birikimlerimiz var. Hem Karabük'te hem Ankara'da ben bu çalışmalarda varım.